Merhaba arkadaşlar, yeni bir Super People videosunda beraberiz. Super People yeni oyun. Çok karışık, öğrenmek zaman alıyor. Bildiğimiz gibi oyunda Türkçe dil desteği yok. Bu da oyunu anlamamızı ve öğrenmemizi zorlaştırıyor. Bunun farkındayım. Bu videoyu siz yeni başlayanlar ve öğrenmek isteyenler için yapıyorum. Videomuzun konusu eğitici, öğretici ve rehber tadında bir video olacak. Umarım video sizlere faydalı olur. Peki videoda neler öğreneceğiz? Hemen kısa bir göz atalım. Karakterler ve özellikleri, karakter skillleri, ultiler, craft materyalleri, silah yükseltme craft, supply bin ve airdrop. Hepsini siz yeni başlayanlar ve öğrenmek isteyen oyuncular için anlatmaya çalışacağım. Videomuza geçmeden önce kanalımda düzgün içerikler üretmeye çalışıyorum. Abone olmayan kullanıcıların videolarımı izleme oranı çok yüksek. Bu da beni oldukça üzüyor. Sizlerden ricam daha iyi içerikler çıkarabilmem için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Desteğiniz için teşekkür ederim. Artık daha fazla lafı dolandırmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Super People diğer oyunlar gibi karakter bolluğu olan bir oyun. Oyunda 12 adet karakter var. Tüm karakterlerin kendine özel güçleri var. Bu güçleri oyunda sürekli hareket halinde olarak ve gerekli materyalleri toplayarak aktif edip yükseltebiliyorsunuz. Yani bu şu demek oluyor. Örnek olarak PUBG'de yere yatıp dakikalarca düşman bekliyorsunuz. Bu oyunda sürekli hareket halinde olursanız özellikleriniz yavaş yavaş açılıyor. Her karakterin kendine özel perk güçleri var. Red Perk, Green Perk, Blue Perk ve Ulti. Bu perkleri oyun içerisinde renkli süper kapsülleri toplayarak yükseltebilirsiniz. Kapsül rengine göre perkler açılır. Ayrıca oyunda aktif olduğunuzda otomatik perk yükseltme yapılır. İlk önce hep beraber karakter ve özelliklerini tanıyalım. Gatling Soldier, Blue Perk, Tactical Slide Kayma, Return Fire, ateşe karşılık verme, Smart Bullet, akıllı mermi, Green Perk, Doggle Roll, takla atma, Bullet Tracker, izci mermi, Forward Defense, ileri savunma, Red Perk, Gatling silahı, Specific Weapon, özel silah AR, AR Magazine Extension, AR Extra şarjörü. Shotgun Master, Blue Perk, Knockback, geri tepme, Jump Training, atlama eğitimi, Super Jump, süper zıplama, Green Perk, AR Resistance, AR direnci, Upgraded Flashbangs, yükseltilmiş flash, Physical Training, beden eğitimi, Red Perk, Specialized Weapon, özel silah, Fast Shotgun, hızlı pompalı, DMR Upgrade, keskin nişancı tüfeği yükseltici, Ulti, Tank Shotgun.
Strike Forge, Blue Perk, Airwalk, havada ateş etme, Tactical Slide, özel kayma, Shots Run, vur ve kaç, Green Perk, Bulletproof Shield, kurşun geçirmez kalkan, Long Range Defense, uzun menzilli savunma, Mobile Assault, mobil saldırı, Red Perk, Specialized Weapon, özel silah, Rapid Fire, seri ateş, Lacerating Rounds, delici mermi, Ulti, hızlı koşma. Sniper, Blue Perk, Covert Ops, gizlenme, Commando Crow, tarama, Amplifier, yer belirleme, Green Perk, Camouflage, özel kamuflaj, Precision Airstrike, hassas hava saldırısı, Booby Trap, Bobby tuzağı, Red Perk, Steady Shot, sabit atış, Specialized Weapon, özel silah, AR Upgraded, AR silah damage yükseltme. Seeker, Blue Perk, Landing Zone Scan, alan taraması, Heartbeat Sensor, kalp atışı sensörü, Molotov Traps, Molotov tuzağı, Green Perk, Home Ground Mountains, evlerin içinde yüksek hasar, Projectile Tracking, mermi takibi, Hostile Detected, özel tarama, Red Perk, Specialized Weapon, özel silah, Cover Fire Right, sağ tarafını koruma, Border Control, DMR Damage defansı, Gas Soldier, Blue Perk, Fuel Booster, yakıt yükseltme ekstra can, Muzzle Flash Dedektör, flash dedektörü, Smoke Screen, sis perdesi, Green Perk, Home Ground Ruins, ev içinde yüksek hasar, Toxic Smoke Grenade, toksit gaz bombası, Gas Mask, özel gaz maskesi, Red Perk, Specialized Weapon, özel silah, Advanced Molotov, gelişmiş molotov, Chem Rounds, kimyasal mermi. Marine, Blue Perk, Camaraderie, takım arkadaşını hızlı kaldırma ve hızlı can basma. Amphibious Assault, su altında ilerleme. On-Water Inflation, hızlı yüzme. Green Perk, Home Ground Water, ulti içinde yüksek hasar. Anti-Air Fire, anti hava ateşi. Water Guile, özel su elbisesi. Red Perk, Specialized Weapon, özel silah. CS Jet, C4 patlayıcı. Upgraded Silencers, yükseltilmiş silah susturucusu. Ulti, sis.
Teleporter, Blue Perk, Defense Aiming, Aim defansı, Evasive Action, saldırıdan kaçma, Quick Fix, hızlı düzeltme, Green Perk, Headstrong, anti kafa hasarı, Command Crouch, eğilerek hızlı gitme, Swift Medic, takım arkadaşını kaldırdığında %50 can, Red Perk, Specialized Weapon, özel silah AR, One Shot One Kill, tek atış tek vuruş, Tomahawk, balta fırlatma, Ulti, teleport. SWAT, Blue Perk, Urban Warfare, merdivenlerde hızlı hareket, Combat Training, ateş hızı ve hızlı mermi değiştirme, Return Fire, hasar artışı, Green Perk, Improved Parkour, gelişmiş parkur, Close Range Defense, yakın mesafe savunma, Home Ground Fences, çitlerin arkasında siper damage artışı, Red Perk, Breach Door, kapı kırma, Grenade, sağır eden bomba, Ulti, Blackout. Firearms Expert, Blue Perk, Quick Aim, ADS Aim hızlandırma, Shots Run, vur ve kaç, Tactical Reload, hızlı mermi değiştirme, Green Perk, Bullet Tracker, mermi takibi, Headshot Evasive, Headshot Evasion, kafa hasarı, Fix Match, ikinci aynı silah hasar artışı, Red Perk, Specialized Weapon, özel silah, SMG Upgrade, SMG silah damage artışı, Cover Fire, saldırıdan korunma, defans, Ulti Force Field, güç alanı. Nuclear, Blue Perk, Quick March, hareket hızı, Special, yüksek ses kasma, silah sesleri duyma, Firewall, ateş duvarı, ikili molotof, Green Perk, Weaving, hasar önleme, Upgrade Energy Bar, yükseltilmiş enerji, Home Ground Rocks, kayalıklarda damage artışı, Red Perk, Specialized Weapon, özel silah roket, Point Shooting, yüksek hasar artışı, RPG, bazuka. Driver, Blue Perk, Smart Dedektör, özel dedektör, Smart Key, araba çağırma anahtarı, Nitro, araba zıplatma, Green Perk, Bulletproof Glass, kurşun geçirmez cam, Explosion Resistance, araç patlatma defansı, Home Ground Vehicles, araç içinde yüksek hasar artışı, Red Perk, Mounted Combat, araç giderken verilen hasar, High Speed Smart Bullet, yüksek hızlı akıllı mermi, Specific Weapon, özel silah, Multi zırhlı araç. Karakterlerin daha fazla açıklamaları var. Fakat videonun uzun olacağını düşünerek kısa tuttum. Detaylı karakter bilgi kartlarını açıklama kısmında linklerde bulabilirsiniz. Ayrıca önemli bir bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Oyuna 13. bir karakter geliyor. İsmi de Jetpack. Karakterle ilgili sadece bir görüntüye ulaşabildim. Karakterle ilgili bilgiler geldikçe sizlere iletmeye çalışacağım. Craft sistemi. Silah ve zırh yükseltme. Silah ve zırh yükseltmek için gerekli materyali bulduğunuzda yükseltme yapabilirsiniz. Peki hangi materyali nereden bulacağız dediğinizi duyar gibiyim. Bunun için silah ve zırhlar üzerinde bulunan arama simgesini tıkladığınızda yükseltme materyalini bulur ve haritada gösterir. Aynı anda sadece bir arama yapabilirsiniz. Yükseltme yaptıkça oyun içi leveliniz artacaktır. Sizlere tavsiyem ilk önce zırhlardan başlayın. Sonra silahlara geçin. Oyunda loot ve yükseltme yapmadan çatışmayın. Supply bin ve airdrop. Oyunda bir süre sonra random yer olarak size özel bir supply bin çıkar. Bunu sadece siz görebilirsiniz. Diğer düşmanlar göremez. İçerisinde sizin seçtiğiniz silahlar ve zırhlar çıkar. Lobide bulunan personel supply bölümünden istediğiniz itemları coin karşılığında seçebilirsiniz. Airdrop'ta standart olarak değerli itemler çıkar. Şansınıza yüksek silah ve zırh çıkabilir. Genel olarak bol bol değerli item atmaktadır. Evet sevgili dostlar, Super People oyununu sizlere kısa ve öz olarak açıklayıcı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım videomu beğenirsiniz. Sormak istediklerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, iyi oyunlar.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done.